Evet, geldik bölümümüze. Hoş geldiniz değerli dostlar bu arada. Şuna bir kıralım. Tamam. Burada var. Şimdi burası nasıl? Buraya girme var, alta gelme var. Mavi alta gelmesi lazım. O zaman mavi alta gelmesi için bu da gelsin. Tamam, oynayamam diyorsun. Arkadaşımdayken sıra oynayamam diyorsun. Buraya geliyorsun. Ha bir saniye, bir dakika şimdi. Mavi oraya gelecek de. Yeşilim hangisinin şeyi var? Geçme. Gel bakayım şuraya bir. Acaba mavi oraya bastırınca, ha burada bir şey olabilir, evet. Sen şuraya gel. Kesin burada köprü gibi bir şey çıkacak, değil mi? Öyle olması lazım. Şimdi sarıyı oraya götürmem lazım. Sarıyı oraya götürürsem. Hadi bakalım sarı buraya gelsin. Sarı oraya geldi ama. Yeşil oraya gelecek, mavi oraya gelecek. Peki bu ne? Onu da çözmem lazım. Bir saniye. Merak ettim. Sen gel, sen de gel. Çık bakayım neymiş o? Aha! Evreka! Yeşil. Tamam, şimdi oldu. Mavi sen çık bakayım. Tamam, çok. Aa bir dakika, bir dakika. Çıkma olmaz çünkü sen buraya gelmen lazım. Sarı da buraya gelsin. Yeşil sen gel. Tamam. Senin işin bitti. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, yeşil buraya nasıl gelebiliyor? Maviyi gönderelim. Ay, sen gelecektin buraya. Nasıl gelemiyorsun oraya? Ha, buradan çıkman lazım. Pardon. Pardon reis. Ben buldum sandım, birden bulamamışım.
Buldum sandım ama bulamamışım. Evet şimdi. Ne yapacaktık ya? Kafam karıştı. Buradan buradan çıkarsa olmuyor. Bir saniye. Yeşili buraya almam lazım benim. Her halükarda yeşili buraya almam lazım. Evet, o yanlış oldu. Evet, yeşil sen buraya geleceksin. Maviyle senin işin yok. Çık. Ay. Mavi sen buraya gel. Sen çık bakayım. Ha, oraya mavi gidebiliyor. Ben de ulan diyorum ki bu işte bir cinlik var. Tamam, bir dakika bir dakika. Kafam iyice karıştı. Sakinleşiyorum şu an. Burayı mavi çözebiliyor. Mavi çözebiliyor. Sarı buraya gelsin. Tamam, sarı buraya gelsin. Sıkıntı yok. E tamam, bitti sayılır ama şey nasıl yukarı çıkacak? Yeşil. Yeşil şöyle çıksın yukarı. Ay dur şey. Sarıyı almadık. Sarı sen gel. Mavi sen de buraya gel. Yani o kadar da zor değil ama. Ay şey var. Kırılmış mı? Kırılmış. Hadi gidelim. Yani biraz zorlamadı değil. Çok hamle var tabii. Onun için oldu. Sarı buraya gelmesi lazım. Gel bakayım sarı ne oluyor alınca? Sarıyı aşağı nasıl indirebiliriz? Sarıyı da mavi. Mavi buraya geldi. Yeşil yukarı çıkacak, tamam. Peki sarı nasıl gidecek karşıya? Arkadaşım.
Tamam, buraya gitti. Bu da buraya gitti. Peki bu değerli dostum nasıl gidecek? Ana! O şekilde mi? Tesadüf. <laughs> Tamamen tesadüf. Tamam. Tılsımlar bize güvenli geçiş sağlıyor. Pekala. Evet, şimdi burada bir sarının gelebileceği bir yer var. Sarı. Sarı diyorum, mavi geliyor. Neyse. Ha, mavi yukarı çıkıp basması lazım. Pekala, şuraya gel. Önce mavi oraya bastıralım bakalım. Buraya gelemiyoruz peki. İnince dönüyor mu? Evet, inince dönüyor. Ha, orayı almak için o zaman, tamam. Ha ho he ha he ha ha ho ha he ha. Evet, burası için. Ama nasıl? Tabii ki şöyle. Evet. Evet sarıcım, sen şimdi yeşil gitmeden önce sen mavi buraya geliyorsun. Ha, mavi dedim ya. Evet, mavi dedim. Sarıcım sen buraya geliyorsun. Ama maviyi nasıl aşağı indireceğim? Tabii ki böyle. Tamam. Niye gidemiyorsun? Aa diyor ya. Ne demek aa? Aa! Ne demek? Aa, gene bulmaca geldik. Evet, sarı. Hop. He. Sen de buraya geliyorsun. Ha, sarı bir daha yukarı mı çıkması lazım? Sarı ne kadar yukarı çıkıyorsun sen ya? Aa, o çıkamıyor. Evet.
O da aşağı inemiyor. Onu şey yapmadık. Düşmemiştim öyle yani. İki kişi gelsin diyeceğim ama iki kişi gelseler bir işe yaramaz. Bu da yukarı çıkması lazım. Bir dakika, bir dakika. Olmadı. Dur, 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 dur. Karıştır. Sen bir bin, sen niye indin oradan? Sen buraya gel. Tamam. Çık. Sen buraya çık. He. Şimdi yeşili yukarı almamız lazım. Alırız. Biraz uzun alırız ama alırız yani. Alırım bilirsin. Evet. Ne demek gıkık ya? Gıkık yapma bana. Gıkık öyle yapma. Gıkık hiç yapma. Sevmiyorum yani gıkık mıkık işlerini. Ay dur, yanlış yere bastım. Evet. Şimdi Rusty Lake'te de böyle bulmaca vardı. Güzel oluyor. O geldi ama bu gelmedi. Ne olacak? Evet. Bu şekilde çözebiliriz. Bu şekilde çözebiliriz. Uhu, sevimli çocuklar. Müzik de iyi böyle. Aa, bir şey var orada bak. Mum mu? Bir tane parayı bulduk. Sarı buradan geçebiliyor. Mavi buradan geçebiliyor. Şimdi amacımız ne? Şimdi yeşil. Sen hiçbir şekilde gidemiyorsun. Aa, burada merdiven mi var? Evet.
Şimdi maviyi oraya göndersek. Ama nasıl inecek aşağıya? He. Büyük ihtimal öyle yapacağız. Sarı yardımcı olacak ona. Tamam. Sarı. Sarı sen oraya gideceksin de yeşil nasıl yukarı çıkaracağız? Hayır, yeşil gelsin. Yeşil zıpla bakayım evladım. Sarı gel. Mavi nasıl yukarı çıkacak peki? Şimdi bu kalkarsa yukarıdan gelebilir. Aa. Ha, bir dakika. Bu da buradan gelmesi lazım. O zaman önce bunu getirelim bir saniye. Sen buraya çık. Tamam. Ama yeşil oradan kalıyor. Yeşil gelemiyor. Şimdi sarı buraya gelecek ama buradan aşağı inemez. Çünkü birisi lazım ona. Önce buradan aşağı inecek. Sonra buradan aşağı inecek. Bir saniye. Yeşili hemen göndermeyeceğiz. Şu an mavi giderse işte yeşil orada işi bozuyor. Yani bunun buraya gelmesi bir şey değiştirmiyor bizim için. Çünkü sarı kalıyor ya. Peki. Sarı buraya gelse, yeşille yardımcı olsalar birbirlerine. Yeşille yardımcı olamazlar çünkü yeşil inemez. Sarı gider ama yeşil inemez. Sarının buraya gelmesi bir şey değiştirmiyor bizim için. Mavi yukarı nasıl çıkarabiliriz peki?
Beynim durdu şu an. Beyinciğim durdu. Bir dakika, bir gel bakalım. Bir saniye. Bir saniye dostum. Yeşil orada dursun. Sen çık. Ha, aşağı inmen lazım. Ay, aşağı inmesi lazım. Ya dostum buraya geleceksin. Ne ı mı ı yapıyorsun? Neyin ısındasın sen? Ah! Mavi buraya gelecekmiş ki. Ben onu niye buralara getirdim ya? Boşu boşuna geldik buralara kadar. Mavi zaten yukarı çıkacakmış. Sarı aşağıda kalacak. Onun için şaşırdık. Sen böyle gel. Ay, karıştı iyice. Gel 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 gel. İn. Bin. İn. Yani bu kadar basit aslında da işte. Sen buraya gel. Sen şuraya gel. Hayır, sen şu arkaya gel. Sen yukarı çık. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Basit ama yani bir an durunca böyle beyni insanın ne oluyor ya falan diyorsun. Evet, burada bir merdiven var. Peki mavi nasıl gidecek? Hadi bakalım. Sarıyı karşıya ulaştırmam lazım benim. Evet. Buraya in dostum. Evet. Gel buraya.
Tamam. Çok güzel oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Şimdi sarıcımın mavicimin gelmesi lazım. Mavicimi getiriyoruz buraya. Bu da buraya geliyor. Mavicim buna biniyor. Ama yeşilcim de buna bindirelim. Mavicim sen buraya gel. Bir dakika dur. Hop. İşte bu. İşte bu. Evet, bulmacaya geldik yine. Hadi bakalım. Ya oraya inmem diyor ya. Nasıl inmezsin sen ya? İneceksin. İneceksin. Yalan söylüyorsun. Bu nereye gidiyor? Evet gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi yeşil. Sen buraya gelince ne oluyor görelim. Bunu çeviriyorsun. O zaman sarıya buraya gideriz. Tamam. Sarı sen buraya gelebiliyor musun? Gelebiliyorsun. Mavicim sen gelebiliyor musun? O da gelebiliyor. Peki. Sen buraya gel. Önce bence mavi de sarı gitsin. Sarı git. Evet. Bin bakayım sen. Nasıl bilmem. Ha. <laughs> Oraya üçüncü lazım. Evet, oraya üçüncü lazım. Üçüncü lazım. Üçüncü lazımsa buraya gelsin. Oraya gelmesi için aşağı inmesi lazım. O işimiz var bir dakika. Yeşili kurtarmamız lazım oradan. Sen buraya geleceksin. Sen de buraya geleceksin. Sen buraya geleceksin. Evet, sen buraya geldin. Sen de buraya gel. Sen buraya gel. Nasıl I ya? I yok. I yok. I mı yok.
Sen buraya gel. Ha, pardon. Zaten onu yapmıştık değil mi? Yeşil niye çağırdık buraya? Hey. Şimdi altta kalan çıkarmak için bir merdiven gibi bir şey çıkacak burada değil mi? Evet. Şurada merdiven çıkabilir. Evet, sen çık. Aa, dur, önce bu gelsin. Tamam, sonra bu da gelsin ve bulmacamızı çözelim. Ama git dostum artık, ığımı yapma yani. Evet, çözüyoruz. Hadi bakalım. Böyle gelirsen, böyle verirsem. Bu alamadı, bir dakika şimdi. O ama alamadı. Alamadı. Biraz uzun bir yol mu denedik? Önemli olan çalışması. Evet değerli dostlar, oyunumuz bu şekilde. Güzel tatlış bir oyun. Şu anda indirimde herhalde, 11 lira mı ne? Gözlem evinde bırakıyorum. Diğer bölümleri artık hafta sonları yine yayınlarız. Bakat Akademi'ye falan devam edeceğiz. Belki bu tarz oyunları da canlı yayında yayınlayabilirim. Bilmiyorum yani şu an. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Görüşürüz değerli dostlar.